Gel. Gel. Şu box'tan bir tane daha yapmayayım mı ya?
Gerekir. Hadi be. Hadi be.
Aynen. Aynen.
Kanka nail nasıl, nail nasıl yapacağız?
Ya onu eriterek yapıyorduk herhalde ya. Hatırlamıyorum ki.
Şşş, başlatıyorum.
Başlat moruk. Tamam, bir yandan da şunları bir şey yapmasak mı ya? Almayalım mı?
Neyleri alalım. Ee, i- biz şimdi ne yapalım ilk? İlk ne yapacağız?
Kanka yani materyalleri bir level atlattıralım, bir yüksek elolara getirelim, ne yapalım yani. Metale falan geçelim. Gemiyi büyütelim.
Şimdi gemiyi büyütmekten önce kanka şeyi mi yapsak?
Neyi moruk? Oğlum gemiyi illa büyütmemiz lazım. Alanı dar, baksana şuraya.
Metal ısıtıyorum ilk ya.
Tamam, metal ısıtacaksın, ne ısıtacaksın? Arkada da var bak. Ada var karşıda yine.
Büyük mü?
Hı hı. Yani.
Şu, şunları alayım da.
Bak birader, ne yapacağız biliyor musun? Sen yerin altına bakacaksın. Yani sen deniz tarafına bak. Ben gideyim adadaki odunları modunları toplayayım. Diğer türlü kurtulamayacağız işin içinden çünkü.
Tamam. Şu boltu öğrenmemiz lazım. Bolt nasıl yapılıyor onu öğrensek.
Bir de şu
Ha, metal ingot lazım bize. Anter.
metalik notumuz yok.
Metal'ı mı eritmeye başlasam acaba ilk?
Bak.
Var metalimiz. on dört tane var. Metal eritelim ilk.
Şeyi de eritebiliyorsun. Yosun da eritebiliyorsun. Yosun- Yosundan da bir ş- materyal üretebiliyorsun.
Biliyorum da yosunu öğrendim ben de.
Moruk biraz da ben eriteyim de hani anlarsın ya. Hani yayında sadece benim ç- etraftan çöp topladığım gözüküyor amına koyayım.
Aa,
Tamam oğlum, win vardı zaten burada.
ne vardı?
Vardı bu metal eriyen metallerden.
Yok. Sağa sür moruk.
Sağa sürüyorum moruk.
Hop bir şey üstünden düştü.
Scrap. Oğlum envanterini temizlesene, şurada boş yer var bir sürü.
Yaptım.
Şey yap. Ya şu, orijinal çapa yapmamız lazım her şeyden önce Togi.
Değil mi? Her seferinde üç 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 çok gidiyor.
Evet yani çok gidiyor, bayağı gidiyor. Bütün kazandığımızı oraya veriyoruz.
Oğlum bu metal niye erimedi? Bir saat.
Altında ateş yoktur.
Yo var.
Ben indim, sen bir ayar çek şuna. Aynen, bolt molt
Tamam bekletiyorum beni.
çok iyi. Yeni bir şey daha öğreneceğiz şimdi. Box açtım. Box'tan öğrenme tekniği çıktı. Burada ne var? Çiçekler var. Şu an çiçeklere ihtiyacımız yok. Ee, Tahta topluyorum bol bol.
Ay köpek balığının.
Geleceğim şimdi yardıma.
Ben yemek acıktım.
Aa, kurabiye gibi yemişler moruk. Oo.
Ne bu? Anter gemi gidiyor.
Evet farkındayım.
Metali nereye koydun lan?
Şu soldakini alsana ya.
Ne o soldaki? Soldaki ne lan? Ha.
Şu büyük kutu, onda yeni öğrenebileceğimiz item vardır.
Yo, hep aynı şeyler geldi. Şeye bayağı öğrendim bu arada ha.
Burada
Çapayı öğrendim.
görüyorum ben ya. Tamam, bas çapayı moruk.
Şey. Ee, ne istiyor kanka? Üç tane metal, bir tane hinge diye bir şey istiyor.
Sandalye öğrendik biz de. Aman koyayım. Şimdi üstündekileri boşaltayım bir şuraya. yirmi tane tahta, bir tane ip, scrap, üç, vida, bir de yok. Ne?
Eridi mi?
Eridi.
Oğlum sen susamıyor musun? Sen suyu nereden içiyorsun?
Su mu?
Bardağın da yok senin.
Su içmiyorum. Meyve yiyorum, karpuz falan. Hem doyuruyor, hem susuzluğu alıyor.
Çakal. Kanka bunu sadece odun chest'i yapalım.
Tamam, onları ayarlayacağız. Birini sadece scrap, birini plastik. Su başımı ağrıttı ya. Fuşur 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 arkadaş, bu neymiş böyle ya?
Acıktım.
Al turp vereyim sana istiyorsan veya kokonat. Anladın mı moruk? Oğlum toplasana şu yakındakileri ya.
Senin alnını eyle almaya çalıştın, alamam.
Evi büyütsene sen.
Kaptırdın ya kendini.
Plastik yok mu?
Olsun. Var.
Bak yirmi yedi tane var ha.
Bende de var ya.
Anter Zoan.
Var plastik de.
Buradan plastik çıkması lazım da çıkmadı bak.
Tahta çıkıyor zaten. Yeterince tahtam var moruk. Yani tahtanın çıkması bana bir şey katmayacak ekstra, anladın mı? Sen çapa yaptın mı?
Yok. Metal eritiyorum ya.
Tamam. Tamam.
Oğlum vatoz var Anter denizde.
Nerede?
Bak.
Aa, ilk defa gördüm. Sağda ada gibi bir şey var Togay. Sağa döndürsene. Benim döndüğüm tarafa dönsene.
Dur şu alayım. Gördüm. Şu iki şeyi de almayalım mı?
Döndürdüm.
Vatoz niye dönüyor? Vatoz niye burada var? Bizde geziyor.
Bilmiyorum.
Oğlum şu iki sandığı alıp dönseydik Anter.
Gerçi karşıda da bir şey var lan.
Kaçtı mı?
Tamamdır. Sanki. Sanki her tarafta var bir düğün.
Ay anam. Oğlum salak mıyım ben? Evet.
<laughs> Tescilli değil ama olabilir. Aa, şey diyecektim.
Ne oldu lan?
Biz bunun etrafını tahtayla döndüğümüz zaman o ısıramıyordu değil mi? Çitlerle. Isıra, ısırabiliyor muydu?
Isırıyordu. Orayı kırıyordu işte.
Susuzluktan öleceğim low. Şimdi vazgeçersen geriye dönecek. Bilmiyorum.
Çılgın şarkı benim peşimde. <laughs> Ana avradını. Çıkamıyorum da. Üf, öleceğim sandım.
Şu son metali bekliyorum. Bu metalden sonra çapa mı yapayım ilk diyorsun?
Tabii birader, en önemlisi o ya. Bence yani. Sen biliyorsun yine de. En azından durmamız kolaylaşır moruk.
Yedi ya bir de.
Ne, bir şey yemedim oğlum.
Yok kanka, köpek balığı şeyi yedi. Spear'ım bitti.
Neyin bitti?
Spear.
Spear. Bekle bakalım. Şu köpek balığını şu araya alsak, şu ince kanala öldürürüz.
Hmm.
Aks. Bir tane aks craft. Gitmiyorsun inşallah. Gitmiyorsun inşallah. Kalmadan demeye gitmişsin bile. Moruk.
Ben gitmiyorum rüzgar.
Tamam da bu tarafa doğru gelsen ya salaktan.
Tam tersi esiyor moruk.
Tamam da birader ben nasıl geleyim, köpek balığı hayatımı kaydırdı.
Ee,
Yani biz de bu hayatın acemisiyiz Togay kardeş. Anladın mı? Oğlum gelsene.
gelemiyorum oğlum, gelemiyorum.
Ya kürek yap bir tane, mal mısın?
Ee,
De ki yapamıyorum.
yapamıyorum.
Ey, tamam ben burada bekliyorum, sen oyunu bitir gel. Yayında şey olarak paylaşacağım.
Tamam. Buradan mı alayım?
Ha, YouTube'da şey paylaşacağım. Diyeceğim adada kaldım, Togay oyunu bitirdi.
Adada bir ay kalma challenge. Kanka hadi gel. Seni mi bekleyeceğim? Geri geriliyor ya, sanki oyunda öyle bir mekanik var.
Var.
Geliyorum.
Ya tohumlar kalsın birader. Tohumları toplarız bir daha ya. Attım tohumları. Şincik buraya, buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu,
Şimdi kanka. Şimdi bolt, bolt öğrenmemiz lazım moruk.
buraya bunu.
Bolt'la hinge öğreneceğiz.
Sen hiçbir çocuğumu öğrenemezsin de neyse. Öğren hadi. <coughs>
Bak burayı gördün mü?
Bir dakika gördüm.
Ters koymuşum bir de.
Neyi gördüm ya?
Burayı. Ankor yaptım.
Gördüm oğlum.
O ne attın? Yere ne attın?
Tohum ya, bir şey değil.
Biz nereye gidiyoruz şu an?
Bilmiyorum Togi.
Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Telif yer misin ya şarkı söylesem?
Yok ya, sesin o kadar da teliflik değil sanki ama. Bilmiyorum.
Siktir git teneke amasyon.
Uçi muçi hepsi bende var. Bende var, bende var, bende var. Kan gemiyi büyüttükçe, tamam mı bak, gemiyi büyüttükçe you fucking piece of shit.
Tamam. Bak bak ne öğrendim. Bak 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 bak. Bak. Gördün mü?
Gördüm. Ok, ok ve yay.
Metal hook öğrendim oğlum. Axe öğrendim.
Tamam çekil ben de bakayım.
Catching bugs mı?
Çekil ben de öğreneyim.
Böcekli. Oğlum sen yok musun? Böcek yakalayabiliyoruz lan Ante.
Evet. Bu ne?
Aa me- metal spear, metal spear yapmamız lazım.
Board, board bulmamız lazım. Sen bunları nasıl öğreniyorsun? Açıklar mısın? Hı? Nasıl?
Kanka bak şimdi göstereceğim. Şu metal olsun. Onu al metali. Tamam mı? Sonra bir tane hinge üret. Hinge miydi? Dur bakayım. Evet, hinge üret.
Burada bir tane hinge vardı sanki ya, ben bırakmıştım.
Al bak bunu. Gel. Al bunu. Hinge üret ondan.
Evet. Hinge research olmuş zaten. Ne yapacağım?
Hinge research'ü değil oğlum.
Hinge research'lü. You researched hinge diyor. Ama çek bakayım.
Ha.
Çık oradan. Çocuk. Solda ada var.
Oğlum ondan gelmedik mi Anter?
Mal mısın? Ondan mı geldik?
Ediyorum. Şimdi ne yapalım? Ne ne basacağız ilk? Biz bu şeyi ne zaman açabiliyoruz Anter?
Neyi moruk?
Hani koyuyorduk tekneye de götürüyordu ya bizi.
Koordinasyon.
Hayır hayır.
Ne?
Koordinasyon için Circuit Board lazım. Bunu nereden buluyoruz?
Tamam işte. İşte adalarda level atladıkça
Saçma saçma konuşma.
itemlardan. Oğlum
Evet, bize Circuit Board lazım. Ha, hatırladım. üç tane anten falan kuracağım.
evet.
Oğlum Circuit Board'ı bak yapabiliyoruz. Copper ing- ingot lazım bize. Copper. Copper ne?
Copper o e, suyun altından bulduk ya üç tane dört tane.
Hop!
Al onu. Al onu, öldü o.
Hemşerim.
Öldü o. Al onu.
Anter ölmedi. Çapa niye attın Anter?
Pardon ya, ben o öldü sandım ondan. Direkt E'ye bastım. Kanka şu adanın altında copper bulacağız. Copper'ı şey yapacağız. Açacağız. Okey. Bro.
Alright, alright.
Ondan sonra billboard yapacağız sana.